Selamlar dostlarım, ben İbrahim Demir, Kafsiler kanalına hoş geldiniz.
We will be taking off soon. Be prepared.
Ben İbrahim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son güncelleme gitmeden önce son güncellemede win alabilirsek win alacağız arkadaşlar. Son güncellemede win alma challenge yapacağız. Evet arkadaşlar, e, şeyimi kapatacağım ben bir kamerayı, çünkü kamera olmuyor benim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Ben Blocks'a gideceğim win almak için, çünkü yer biliyorsunuz şuralara gitsem arkadaşlar, bakın şuralara gitsem sıkıntı, hemen ölüyoruz. Neden hemen ölüyoruz? Çünkü bütün adamlar şu anda rank kasıyor K D için. Fatih liglerinde olduğu için. K D'nin düşük yani bir hafta filandır, yani daha doğrusu iki hafta falan oldu, bayağı bir video atmıyor. Video atmadığım için de oyuna girmiyorum. Oyun oynamadığım için de K D'm yükseliyor. Ben arkadaşlar Elmas ligindeyim. Sesimi biraz kısmam gerekiyor. Elmas ligindeyim, Elmas e, iki ligindeyim. Elmas iki oldum. E, pek fazla oynamıyorum ben şu an arkadaşlar. İşlerim biraz çıktı falan, biraz hastaydım. Ondan dolayı pek fazla video çekmediğim için özür dilerim sizden, çok çok özür dilerim. Artık bundan sonra yeni videolar gelecek. Hemen arkadaşlar bu e, alt tarafa da şey bırakacağım ben. E, bir takipçimizin bir takipçimiz benden çok istedi. Abi benim YouTube kanalımı da koyar mısın diye. Çok çok istedi benden. E, çok kadar olsun yalvardı falan. Ne olursun dedi. Seni e, işte bayağıdır takip ediyorum filan dedi. Dedi ne istersen yapacağım. Yeter ki benim kanalımda kendi videomda görüntüler düşün. Ben de tamam dedim kardeş, dedim fazla şey yapmana gerek yok. E, istek şey yapmana gerek yok dedim, ben sen iste yeter. E, beğen filan dedim. Dedi abi sen hiç ağzını yorma. Senin yerine ben yapıyorum dedi zaten. Hiç zaten videoları da söylemene gerek yok dedi. Ben senin videoları beğeniyorum. Arkadaşlar ben bundan bir saat önce video çekecektim. Çektim daha doğrusu. Bitti, videoyu bitirdim bile. Ama e, şöyle e, videoyu editlerken yanlışlıkla benim e, depolama alanım dolmuştu telefondaki. E, ben başka fotoğrafları silecekken yanlışlıkla benim çektiğim videoyu da silmişim. Ama video editleniyor otomatikman. Ben ben videoyu editledim. Sonra çıktım ben editlemeden. Dinlenmeye gittim ben. Sonra fotoğraflara girdim, baktım depolamam dolmuş. Bazı boş fotoğrafları sildim. Fotoğrafları silerken yanlışlıkla arkadaşlar benim ee, hani böyle otomatikman editleniyor ya arkadaşlar, böyle diyor on dakika sonra editleme bi, e, bitirilecektir. Benimkinde öyle gösteriyor. Ben de yanlışlıkla videoyu sildim.
Sonra videoyu sildim arkadaşlar. Bir bakıyorum video kapanmış. Allah Allah, niye? Ben orada anladım ki ben videoyu silmişim yanlışlıkla. Ee, video çektim ben, çok güzel bir video olmuştu. Ama ne yazık ki gitti arkadaşlar. Yanlışlıkla sildiğim için geri de alamadım. Bu adam nerede ya? Kardeşim kendini göstermen yeterli değil. Hiç kendini şey yapmana gerek yok. Gördüm seni, tamam. Bakın arkadaşlar burada böyle pusuyor. Ben ne yapıyorum? Bakın arkadaşlar ben orada bak ben şuralarda yarım saattir geziyorum. Onu arıyorum. Korkudan çıkamıyor. Ve onun silahlarına bakın, benim silahlarıma bakın.
I got supplies.
İşte bundan dolayı kimse win alamıyor doğru düzgün. Şunu atalım. Arkadaşlar ne olursunuz bakın. Çok uğraşıyoruz. Emek var. Vallahi emek veriyoruz. Bütün herkesin kanalına abone oluyorsunuz. Bakın. Yani on yaşındaki çocuk bile yeni bir YouTube kanalı açıyor. Bir bakıyorum on gün içerisinde olmuş. Bir dakika. Nerede kalmıştık? Yani arkadaşlar yapmayın, gözünüzü seveyim. Bakın ben burada emek veriyorum. Bu video ben böyle çekip direkt atmıyorum YouTube'a. Editlemesi var, ayarlaması var, pro-, e, projelenmesi var. Proje şöyle projelenmesi var. Ona e, video ayarlıyorum. Benim mesela abone ol yer, dedik yerlerinde abone şeyleri koyuyorum. Instagram olan yerlere Instagram olan yer, şeylere koyuyorum. Yani gerçekten editliyoruz. Her şeyi bırakın, videoları editliyoruz. Videoyu böyle çekip hemen YouTube'a atmıyoruz. Kapa kapakta bile zorlanıyorum ben. Kapak yapmakta. Yani ne olursa siz de hiçbir şey yapmasanız bile sadece abone olun arkadaşlar. Yani hiçbir şey istemiyorsanız bile sadece abone olun. En azından bir videoyu izleyip bir abone olun. Hiç yapmasanız bile. En azından bir videoyu izleyip e, abone olun. Vallahi hiç olmaz böyle. Sizler için ben burada yoruluyorum, video çekiyorum, edit yapıyorum. Ama ne yapayım? Üstüne gidiyorum bir de e, TikTok'a, orada da çekiyorum. Bir dakika, şu adamı öldürelim. Şimdi geldi bu adamı bul. Kardeşim senden korkan senin gibi olur. Bir dakika.
Aha bir daha var. Kitimizi basalım enerjiden. Arkadaşlar burada olabilir. Ses çıkarmıyorlardı şimdi. Kitimizi basalım. Kanca var mı ya? Aha bakın adam var şu an arkadaşlar. Bakın oyunun kasması hiç normal değil. Ya, boş boş dinleyin de.
I got supplies.
Kanca alabilseydik çok güzel olacaktı. Abi beni yormayın ya. Bir kanca çıkarın kendinizden. Biz de şey yapmayalım da. Şuralarda bir yerde market vardı. Nerede ya? Hemen şu ilerideymiş. beş kill güzel. Herkesin pusmasına rağmen güzel. Ah be kanca. Arkadaşlar kanca da gidecek ya. Yeni güncellemenin gelmesine çok az kaldı. Son canımızı alalım. Oyunun kasması çok zor. Arkadaşlar bende oyun kasması şöyle oluyor. Ee, şarjım azaldıktan sonra oyun kasıyor. Bakın. Şu anda şarjım yüzde yetmiş beş olduğu için kasıyor. Normalde. Böyle video çekiyorum. seksen doksan olsaydı bakın az önce kasmıyordu Brawl Stars'dayken. Alan gelmeden önce kasmıyordu. Şimdi şarjım yüzde doksan ve şarjı çok uyuyor bu. Şimdi ben bilerek gitmiyorum arkadaşlar oraya. Biliyorum çünkü şu an herkes pusuyor orada. Aha. Ha tamam. Ben sandım ki gitmiş. Ne yapacağız biz şimdi ya? M dört yanlışlıkla bıraktık. Abi nasıl bir iş bu ya? Bütün bela da benim oluyor. Anlamadım ki. Kılıcı alamıyoruz ya.
Şu çatıya bir dakika. Hadi be. Abi hiç mi ya? Ya alan geliyor. Alan hadi beni buraya çıkart kanca. Hele şükür. Arkadaşlar herkes pusuyor. Ben de pusuyorum, bana kızmayın. Ya şimdi alan geldi. Adam yok. Şaka gibi. Önümde adam var. Oyun kasıyor, umarım beni vuramaz. Of. Bayağı bir çatışma var. Oo. Abi sıkıntı, aşırı sıkıntı. Bu ne böyle ya? Aa, arkanda da adam varmış. Hele bak sen şuna bak. Kardeşim öyle mi gidiyor Allah aşkına? Bir drop'a gitmeye çalışıyor. Ben şu an gerçekten çok güzel bir açıktayım. Beni vuran vurabilir şu an. Abi nereye gideyim ben daha? Nereye gitsem adam var. Ah be. Of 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 of. Bir dakika. Abi herkesten beni mi buluyorsunuz ya? Bunlar herkesten kafayı takmış bana. Kardeşim müsait değilim, gelme. Bak, müsait değilim diyor. Siz pusuyorsunuz. Ben sizin gibi pus pusmuyorum. Hayır. Hayır. Ya ben seni öldürmeden gitmeyeceğim buradan. Ben öldüm arkadaşlar ya. O... Abi pusma. O... Bak küfür etmek istemiyorum. Pusmayın, pusmayın. Pusunca size ne veriyor oyun, ne ne ya? Sizin silah sesinizin. Of of.
Sonra videolarımız izlenmiyor. Tabi izlenmeyecek. Pusmayın. Neden abi video atamıyorsun diyorlar bazen. Nasıl atayım kardeşim, nasıl nasıl? Bana bir söyle. Nasıl atayım, atacağım ben. Söyle nasıl atayım? Adam adam pusuyor. Ben oranın üstüne çıkıyorum. Adam beni vurmuyor. Açıktayım. Aşırı aşırı açıktayım. Sanki adama ben diyorum gel beni vur. Resmen öyle bir açıktayım. Vurmuyor beni. Ama ben böyle direkt tam kancayla zıplıyorum, bir bakıyorum ateş ediyor. Ya şimdi başlayacağım ben bunun şeylerine de ya. Gerçekten küfür etmek istemiyorum bunlara ya. Gerçekten artık ben P U B G silme derecesine geldim.
Welcome to P U B G Mobile.
Her ben böyle ben buraya geldiğim zaman var ya sinirleniyorum, şuraya geldiğim zaman. Neden gelmiyorum ki? Adamlar pusuyor. Şu an bu silah sıkasım bile gelmiyor. Hatta şöyle yapalım, sinirimi atacağım. Benim aklımda olan fikirler adamlar yüzünden. Ben diyorum e, Brawl Stars'dan sonra yavaş yavaş gideceğim, ben canlanma kartını alacağım. Bir bakın arkadaşlar bakın. Ben dedim ya video atacaktım olmadı dedim falan. Videoyu yanlışlıkla sildim. Bakın ben Brawl Stars'da geldim. Adam silahsız benim Brawl Stars'da gittiğimi görmüş. Bot birisi. Şurada bakın arkadaşlar, tam şurada ülkede bakın o adamların indiği yer. Görüyor musunuz şu ülkede? Beni beş saattir tam ben buradan çıkana kadar beni burada bekliyor. Ben bir çıkıyorum bir bakıyorum M dört yüz on altı ile beni öldürüyor. Bir adam daha var, tamam mı arkadaşlar? Size yemin ederim bakın Kur'an çarpsın. Adam gelmiş bak tam şurada duruyor. Ben geliyorum bakın ben yarım saat elinde bir sürü silah var adamın. Benim elimde hiçbir şey yok. Ben geliyorum kendime burada ben futbol oynuyorum filan. Adam sıkmıyor sıkmıyor sıkmıyor. Tam geliyorum buraya. Böyle alıyorum lootumu buradan. Tam diyorum belki burada bir kanca bulurum. Gidiyorum oraya çıkıyorum. Bir bakıyorum. Böyle adam öldürmüş, tak beni öldürüyor. Kardeşim ben iki saatlere çıktım. En azından ateş etseydin yerini öğrenirdim. Sonra gelirdim ben, ben seni öldürmeye gelecektim. Belki olmazdı sen beni öldürecektin. En azından bir ses verseydin. Ama o da yok. Ses verme de yok arkadaşlar. Keşke herkes pusarak böyle mesela pusuyorlar ya, en azından bir ses verseler. O da yok. O olsaydı şimdi biz bayağı az gibilerine sandık.
Pusa pusa artık nereye gidecekler ben de onu bilmiyorum. Bu pusma işiyle artık nereye gidecekler ben bilmiyorum. Mesela ben burada loot diyorum, loot diyorum. Şöyle açıklayayım, adam beni bak şurada ya arkadaşlar. Beni vurmuyor. Böyle ben burada yarım saattir açıktayım, açıktayım. Vurmuyor, vurmuyor, vurmuyor. Ben kalkıyorum, tam geliyorum buraya, tak beni öldürüyor. Kardeşim burası senin için en güzel yer. Burada ben daha da çok sinirleneceğim. Buraya geliyorum, beni direkt vuruyor. Ne gerek var ne? Bir yandan hop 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 bir dakika. Bak. Neredesin, nerede? Bu da kendini göstermiyor. Ya uğraşacağım ben ya. Neredeysen çık ortaya, ben uğraşacağım. Neredesin? Hocam gelin artık. Sonra abi diyor ki sen hilesin. Arkadaşlar ne hilesi? Biri gelmiş TikTok benim şeyimin altına, bir tane videomun altına. Abi sen hileyle mi oynuyorsun diyor. Kardeşim ne hilesi? Adam burada pusuyor. Diyor ki sen adamları saklamışsın. Sırf bir video çekememen için. Arkadaşlar ben nasıl adamı saklayayım? Adam bakın arkadaşlar, bir, ta bir tane videom vardı benim e, Instagram'da. O Instagram hesabım fazla izlenmesi yoktu. Fazla beğeni yoktu. Takipçi de olmadığı için. Gelip izleyip gidiyorlardı. Hoşlarına gidiyordu video. İzleyip gidiyorlardı. Ben de kalktım o hesabı kapattım. Yeni bir tane açtım. Adam mesela şunun arkasında arkadaşlar bakın, bunun arkasında saklanıyor. Bombayı atıyor şuraya. Ölmüyorum. Kancana geçiyorum bu tarafa. Bombayı adam atıyor buraya, ölüyorum. Ben de anlamadım nasıl bir şey ama oluyor bize. Bize çok sıkıntılı şeyler oluyor arkadaşlar. Ben biliyorum. Bak şöyle ses verseler ben gene sinirlenmem. Ama bazılarında o da yok. Bak bazılarında. Şimdi gideceğim mesela. Yakınlaştım. Böyle küçük hafiften bir ses verseler. Ben sıkamadım orada. Yemin ediyorum sıkamadım. Bana helal olsun, ben, ben nasıl o şeyleri yemedim. Bu, ben o mermileri nasıl yemedim, bana hakikaten helal olsun. Sıkmadım orada ha, gördünüz. Yani sıkamadım. Dur. Neredesin? Oğlum sadece göster kendini.
Şunu ben bir görsem. Ayak sesi. Bak ya. Şimdi seni yumruklasam hakkın değil mi? Sen benim izleyicilerime eee şu olacaktın, rezil olacaktın ama ben izin vermedim. Sen dua et ki ben seni rezil etmedim. Yoksa seni yumruklayacaktım, ben yumruklayacaktım. Ben o kılıcı sana gösterecektim. Ama içimden seni rezil edesim geliyor ya. Neyse. Sen dua et, sen benim izleyicilerime dua et bak. Sen benim izleyicilerime dua et. Onlar, onlar için ben seni rezil etmedim. Yoksa var ya seni ben bir pişman ederdim. Seni yumruklarla öldürecektim, yumruklarla. Serisinden gider mi abicim? Şurada bir daha varmış. Benim kilimi çalmışlar. Terbiyesizler ya. Bu dürbün kalsın. Hatta bunu atalım. Şurada bir araba var ya. Son kancayı görüyorsunuz bu arada. yirmi bir kişi kalmış. Arkadaşlar ben şu an killer, kill peşinde değilim. Sadece bu el bin almak istiyorum. Tek istediğim şey bu. Çünkü başlık başlık e, son güncellemede bin almak. Ondan dolayı sakın bana deme sen de pusuyorsun burada adamları görmeye çalışıyorsun değil mi? Sabahtan beri benim video çekmeme izin vermediler çünkü. Herkes sabahtan beri pusuyor. Bakın konuşmama bile izin vermiyorlar ha. Şu an bakın kimin nereden sıktığı belli değil ben sıkıyorum. Yemin ediyorum kimin nerede sıktığı belli değil. Ben anladım şimdi. Bunlar nereden nereye sıkıyorlar. Bunlar buranın arkasında oldukları için ben da güzel güzel sesler alamıyorum. Ben ne yapacağım? Bakın hemen tam önümdeler. Kaç kişi var önümde? Şöyle geldim. Hepsi şu an önümde. Nasıl ya?
Abi kill çaldı, yemin ediyorum. Bana biri sıkıyor ama nerede? Abi nerede? Şu kiti basmak istiyorum hemen. Adamlar da bana gelmeye başlıyor. Araba yok mu ya? Adamların beni orada vurma ihtimali var. Yapabilirsem şöyle bir şey yapacağım. Buradan onları gözetleyeceğim. Vuracağım onları sonra geldiklerinde. Hop, bir dakika. Gördüm. Gel. Altı güzel. Hiç fena değil. Hayır, hayır. Onlar nereden sıkıyor ben bilmiyorum ki. Ay gördüm gördüm birisini. Birisini gördüm. Tamam. Size de sıra gelecek, hiç merak etmeyin. Ama benim ilk önce buradan kurtulmam lazım. Bana bir M dört verin ya. Ben bir kitimi güzelce bir basayım arkadaşlar. Buradan güzel bir kit basmayana kadar gitmeyeceğiz. Umarım alan gelmez. Ben buradan güzel bir kill çıkacağımızı umuyorum.
Birazcık daha ilerlemek istiyorum. Hayır ya, hayır hayır hayır. hayır. Abi. Lan pusma, şerefsiz pusma. Oyun senin de Allah bin belanı versin. Bu nasıl bir artı? Bu nasıl bir artı? Nasıl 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 ya? Ah! Öldüreceğim ben kendimi ha. Ya yedi kill, dokuz yüz on yedi hasar. Of of. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şarjım da az kaldı. Oyun donduğu için. Şu an oyun donmasaydı win almıştık biz. Ama biraz şarjın suçu. Neyse arkadaşlar, ne yapalım. Siz de beni affedin. Çok özür dilerim win alamadığım için. Başlığı öyle koyacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ba- yapacak başlıkla bir başlık yok çünkü. Şimdi son güncellemede win e, alma challenge mi desem ne desem bilemiyorum. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum ben başlıkta. Bu benim için daha güzel geldi. Ondan dolayı onu koyacağım. Son güncellemede win aldım. Win almaya çalıştım daha doğrusu yapacağım ben. Son güncellemede win almaya çalıştım diyeceğim arkadaşlar. Başlık böyle olsun. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar bakın hemen şurada şuralara filan bir yere e, Instagram isimlerimi filan koyacağım. Bu videoyu sanmıyorum editleyeceğim. Hiç editleyeceğimi zannetmiyorum. En fazla bir iki üç tane edit koyarım. Başka da bir şey yapmam. Çünkü arkadaşlar editleme zor. Aşırı zor. Bakın aşırı aşırı. Benim şu an benim editlediğim e, çok özel bir editleme. Bazılarınki var mesela CapCut'tan e, editliyorlar filan. Benimki de evet CapCut'tan editliyorum. Ama benimki özel bir e, edit olduğu için ben sizleri sevdiğim için özel editler yapıyorum. Biraz tabi para gidiyor. E, bayağı bir para gidiyor. Sizler için özel bir CapCut ayarlaması yapıyorum. Özel bir edit. O yüzden e, editi pek fazla yapamayacağım. Çünkü başka kalmadı arkadaşlar. Para kalmadı. Çalışıyoruz. Para biriktirip sizler için çok özel editler yaptırıyorum. Yani yapıyorum kendim. Neyse arkadaşlar ben editlemeye geçeyim. Siz de şimdiden bir videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.